Rabbim yeni günümüzü, cumamızı hayırlı, hatırlı, umutlu, muhabbetli, sevinçli, tasasız, şükürlü, bereketli ve feyizli eylesin. Bizi hatır tutanlardan, gönül bilenlerden, ahde vefa gösterenlerden, samimi olanlardan eylesin. Bizleri, ciğerpare yavrularımızı, evlatlarımızı her türlü kötülerden, şerlerden, şerlilerden, kazadan, beladan, yangından, depremden, sihirden, büyüden, dedikodudan, vesveseden, kabir azabından, haşir azabından, cehennem azabından, şeytanın atlısından, yayasından, yardımcılarından, yanımızda bulunmasından, ahir zaman bela ve afetlerinden, fitneden, her türlü düğümlere üfleyen sihirbazların şerrinden, cehennem azabından, üstümüzden, altımızdan, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelebilecek her türlü maddi manevi kötülükler, hastalıklar, şer ve belalardan muhafaza eylesin. Allah'ım şu mübarek cuma günü ellerimizi duaların kıblesi olan arş-ı alaya, gönüllerimizi sonsuz